Adana Demirspor Altay karşılaşması Ankara on dokuz Mayıs stadında yaklaşık bin seyircinin önünde oynandı. Kaleci Fatih. Karşılaşmanın hakemi Serdar Çakır. Ercan. Ümit hareketleniyor. Ümit ceza alanında kaleci Fatih'in sağından topu ağlara gönderiyor. on ikinci dakikada Altay bir, Adana Demirspor sıfır. Golü bir defa daha seyrediyoruz. Serbest atış Hasan ve top dışarıda. Faik'le gelişen Adana Demirspor atağı. Kafa vuruşunu yapan isim İsmail top ağlara gidiyor. on dokuzuncu dakikada durum bir bir. Faik, Zafer, Ümit'in ortası, Fatih. Köşe atışı Altay'ın. Karşılaşmada bir birlik eşitlik devam ediyor. Ve bu pozisyonda hakem Serdar Çakır, Altay lehine bir endirekt serbest atış veriyor. Dakika otuz beş, Ümit ve tekrar önde Altay. Hasan. Pozisyondan sonuç gelmiyor. Görüntüde Hasan. İlk yarı skoru Altay iki, Adana Demirspor bir. Adana Demirspor defansının offside gerekçesiyle durduğu an Küçük Ahmet, son müdahale Ümit'ten, top dışarıda. Ve maçın altmış dokuzuncu dakikasında Serdar Çakır penaltı noktasını gösteriyor. Tekrar ekranlarınıza gelen bu pozisyondan sonra. Hasan, Hasan'la gelen beraberlik golü. iki iki. Karşılaşmanın özellikle son dakikalarında Altay'ın atakları yoğunlaşıyor. Levent, Fatih'ten sıyrılıyor. Son müdahale Cihat'tan. Hasan'la gelişen Adana Demirspor'un bu atağından da sonuç gelmiyor ve karşılaşmanın skoru iki iki olarak belirleniyor.